Herkese merhaba arkadaşlar. Baran Dilan'ı ilk gördüğü andan itibaren aşık olduğunu anlatmaya çalıştı. Baran Dilan'ın kendisinden kaçtığını da anladı. Azade, Dilan ve Baran'ın zoraki bir evlilik yaptığını söyledi ve Dilan çok üzüldü. Baran Dilan'a gece uyumadan önce yaklaşmak isteyecek. Dilan Baran'a aslında gerçekte evli olmadıklarını söyleyecek. Baran Dilan'ı çok seviyor ve bu nedenle her şeyi usulüne uygun yapmak istediğini söyleyecek. Baran Dilan'a yeniden evlenme teklifinde bulunmak için hazırlanacak. Ayrıca Baran Azade ve herkese de Dilan'dan boşanmayacağını söyledi. Derya ve Azade Dilan'a kesinlikle zarar vermemeli. Baran ve Dilan mutlu olmalı ve Derya kıskançlıktan çatır çatır çatlamalı. Yaptığı tüm kötülüklerin cezasını çekmeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Baran ve Dilan gerçekten harika vakit geçiriyor. Derya Dilan'ı kandırmak için harekete geçti. Ancak Dilan Derya'nın konuşmasına izin vermedi. Dilan Derya'yı susturmak için alyans taktığı elini kullandı. Dilan aslında Derya'ya ben Baran Karabey'in karısıyım, haddini bil demek istedi. Baran ilk önce Dilan'ı ailesinden isteyecek ve tüm merasimleri yerine getirmek isteyecek. Bakalım Baran Azade cadısını Seyit'ten Dilan'ı istemeye nasıl ikna edecek? Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.